Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Totally Accurate Battle Simulator oynuyoruz. Yani bir nevi savaş simülatörü. Karşıda bir ordu olacak. Biz de kendi ordumuzu dizeceğiz. Ve bu orduyla kapışacağız da. Bu ne, Viking ordusu. Viking ordusu gibi şey değil şimdi. Her şeyi koyabiliyoruz. Bir sürü asker ve hepsi açık galiba. Evet, hepsi açık şimdi. Şimdi bu karşı tarafı yenmek için acaba ne koymalıyız? Şimdi onu düşünelim birazcık. Bir de burada 3900 sınır var. Yani 3900'ün üstüne geçemiyoruz. Şimdi buraya bir tane mamut koyalım abi. Bu mamut harbi bayağı iyi. Sonra ne koyalım başka? Mancınık mı koysak bir de. Bir tane de mancınık yok, mancınık değil ya. Vampir. Bu vampirler iyi vuruyor diye hatırlıyorum. Bir tane de şöyle bundan. Bir tane 30'luk bir şey yok zaten. Evet. Şimdi savaş başlayacak ve ben bir tane mesela bir kişiliğe bürünebiliyorum. Mesela bu kendi takımımdan bir şeye dönüşebiliyorum şöyle. Bak bak bak, böyle dönüşebiliyorum. Anladınız mı mantığı? Mantık böyle. Bak mesela tekrar şey oldum. Hani mantık şöyle böyle yani. Bu arada mamut iyi yardırıyor bu arada. Abi mamut ne yaptı lan? Dur lan dur, saldır ay. Öldüm. Sadece mamut kaldı şu an. Mamutun da iyi şey yapması lazım. Okçular, hayır okçular. Lan. Of, iyi gir. Yo, iyi giremedim. Vazgeçtim. Aha öldürdüm. Hadi. Hadi koçum. Of hadi kır be şey bir yerlerini hadi. Hadi son bir tane. Nerede? Nerede lan? Aha burada. Saldır ona. Oy, içinden geçtik. Yani olay böyle arkadaşlar kısacası. Kendi ordunuzu koruyorsunuz. Oo, değişik bir map geldi. Güzel abi. Hemen bir karşı takıma bakacağım. Karşı takımda kimler var? Evet. Bizans ordusu gibi güzel bir ordu. Okçular var. Yalnız okçular hangi tür? Yılan okçular. Bunlar yılan atıyorlar. Okey. Bunlar da askerler. Burada kalkanlılar var. Burada da mızraklar var. Götüne sokacak mızrağı biraz daha yaklaşsa. Şimdi böyle bir orduya nasıl bir strateji geliştirsek ki acaba? Azrail'i koyamıyorum. Bir tane şuraya acaba öyle bir şey denesem mi lan? Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Şimdi bundan bir abi iki tane koyabiliyormuşuz ki. Şimdi bir tane mesela şundan buraya koysam ya da mesela daha yakına koysam, nereye koyayım? Bir tane bunu koysam, tamam mı? Zaten bu 1000 liraymış. Ay yani 1000 altın işte. <coughs> Diğerlerini de şöyle iskelet savaşçıları bunlar arkadaşlar. İskelet savaşçıları dizsem de yetmedi. Şuradan birazcık kısacağız. Heh. Sonra şuraya paylaştıracağız. Okçu zaten kalmadı. Ne kaldı elimizde? Bok kaldı. Mancınık zaten yok. Hiçbir şey hiç kalmadı mı ya? Bart olsa. Ya da şu krallık şeye girelim. Kralda belki vardır. Bir tane şey vardı.
Evet şu an bayağı. Aa, headbutter. Evet headbutter. Bir tane de şuraya bir headbutter koyalım. Tamam. Savaşın şimdi ben burada şey olacağım. Kılıçlılar saldırın. Abi okçular yalnız vuracak bize. Allah belanı versin yılan. Allah ağzımıza yılan sokuyorlar. Gelin lan. Kafamızı kopardı adamlar ya. Abi bize delik deşik ettiler. Abi bizi delik deşik ettiler. Ben böyle istememiştim. Tam bak bu nasıl bıçak fırlatıyor da kalkanlılara koyduk tam da biz ya. Kalkanlılar engeller ki hepsini. Ha tamam. Engelleyemedi. Oğlum ne yapıyorsun? Aha. Oğlum tek başına alacak mı lan bu? Bu arada tek başına. Aa, aynen. Aldı. Şu an aldı bak. Bak şu an aldı. O zaman ne yapsak ki ya? Vampir koysak. Full vampir ordusu lan, hadi bakayım. Dönüşün lan. Ya şu an vampirler saldırıyor. Abi vampirler iyi saldırıyor da bunlar da biraz hasar veriyorlar. Baksana vampirler. Tamam ölmedi. Çok iyisiniz. Devam edin. Abi vampirlerin sevdiğim huyu bu ya. Yapıştı mı bırakmıyorlar. Ama bayağı vampir öldü bu arada. Adamlar öldürdü vampirleri. Anasını avradını. Bir tane kaldı vampir. Yok, iki tane kaldı. Yani iki tane vampir kaldı. Diğeri de ben olayım. Evet tabi. Aha kazandık. Abi vampirler çok iyi ya. Vampirleri çok seviyorum. Şimdi bu orduya bakacağız. Bakalım bu ordu nasıl bir ordu. <coughs> Oo, bir tane savaşçı var. Büyük şövalye. Yanlarında işe yaramayan şeyler var ya. Yanlarındakileri alırız. Bu arada şunlar aşırı tehlikeliler. Niye? Şimdi bunlar aslında adama saldırmıyorlar ama bunlar can veriyorlar. Yani takım arkadaşlarına. Hani işte pasif ama çok güçlüler. O yüzden onları aradan çıkarsa oğlum 1800 altından ne bir şey ne yarrağımı yapacağım Allah aşkına ya. Korsan abi bana yardım et. Şimdi bir tane şu korsanı koysak buraya. Bir tane de bunu koysak. Nasıl fikir acaba? <laughs> Hadi aha çekiyor. Oy oy aslanım benim. Ama şu an ay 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 yedin kanka. Şövalye seni alır. Tamam çok iyi, öldürdüm bunları. Öldürdüm bunları. Of, vurdum ağzına. Vurdum ağzına. Abi çok canım gidiyor. Çok canım gidiyor abi. Nasıl alacağız bunları? Aa aldım lan. Aldım lan, tek başıma alacağım hadi. Hadi. Öldür şunu da. Hadi lan öldür, hayır. Ya oğlum son bir şövalye. Alırdık bu arada ya. <laughs> Şimdi vampir ordusu dişeceğim ama dişeceğim ne lan? Full havai fişekli okçular lan, hadi bakayım. Şimdi gelin yiyorsa hadi bakayım. Ben önce şu şövalyeyi bir vurayım. Bak uçuyorlar galiba. <laughs> Abi uçuyorlar. Şuraya bak. Bir de hasar da veriyor bu arada ha. Ama ölmediler. Şunu bir daha vurayım. Şöyle. Şövalye zaten aradan çıkarınca bitiyor olay. Patla. Ama öldü mü? Abi yine ölmedi bu adam. 9 can mı? Havai fişek patlatıyoruz ya. Abi ıskaladım şaka gibi ya. Abi ıskaladım şaka gibi ya. Abi ıskaladım.
Abi kime vurdum? Abi git. Hayır. Ah. Ha, vuramıyor oğlum, elsizsin ha sen. Oha. Şövalye bana bir girdi. <laughs> Samuray lan, hadi lan samuray ordusuna karşı şövalyeler falan. Bir tane de abi şu pahalıymış bu. Bir tane de şöyle iki tane halfling koyuyorum şuraya, hadi. Samuraylar. Hadi. Abi samuraylar iyidir ya galiba. Hadi samuraylar, hadi samuraylar, hadi hadi saldırın. Of of, arada şövalyeyi var ya patates ettik. Arada şövalyeyi patates ettik abi. Çok iyi, çok iyi. Sokun bıçağı, sokun. Of. Ben de bunlara saldırıyorum. Oy. <laughs> Oğlum ben kendi takım arkadaşımı öldürdüm galiba, neyse. Kaçmayın lan, gelin buraya. Oğlum bak. Gelin buraya. Oğlum bunları da ya abi ne kadar yavaşız ya. Aşağı düşecek salak. Aşağı düştü. İyi mi oldu şimdi ha? Aşağı düştün, iyi mi oldu? Nereye saklan? Ha tamam, gitmiş. Abi bir samuray ordusu gerçekten arkadaşlar. Ne ilk çağ medeniyetlerine döndük. Şimdi önde kalkanlılar var. Yanında da barbarlar var. Şu mağaranın içinde de birisi var mı? Bu mağaranın içinde ne var? Bir şey yok mu? Bu ne? Bir şey yok mağaranın içinde. Dedim bir şey gizli bir hani asker falan saklar ama yok. Bu ordu kolay. Bunu alırız biz ya. Bir tane mamut bile alır bunu. Bir de yanına bir tane şundan koysak alırız biz. Şunun bir de ben olayım. Şimdi hazır mıyız? Ben şu orduyu bir getiriyorum. Abi vurmayın. Bir saniye bak. Ama bak terbiyesizlik. Abi bu ne? Zombi istila. Düşündüğüm kadar değilmiş. Abi saldırana kadar öldük ki biz. Abi ben niye restartladım lan? Belki kazanırdık. Azrail koysam bir tane. Hadi Azrail. <coughs> Abi Azrail ağzına sıçtı. Ağzına sıçtı abi, bu ne? Abi Azrail abi kazanır mı sizce? Abi ne yapıyor adam? <laughs> Abi adam ne yaptı lan? Abi adam aimbot ya. Tek kişi bütün. Abi onca adam bir tane şey alamadı ya. Ben bir şey demiyorum. Bu ne abi? Şu çalılarda gizlenen bir asker falan var kesin de. Yok. Sadece bunlara karşı mı oğlum? Bence vardır. Kesin vardır ya. Bak adım gibi eminim ya. Kesin vardır. Gerçekten vardır ama neyse. Şu anlık çıkmıyor. Full kalkanlı mı koysam lan bir şey yapıp. Ninja. <laughs> Hadi ninjalar. Haydi ninjalar, ben de ninja oluyorum. Bir tane attım.
Oğlum ne oluyor lan? Karga atıyor adam. Abi karga attı. Abi ne? Bu ne oğlum? Karga attı, öldük. Haçava, haçava, haçava alır belki. Bir tane de ninja hadi. Haçava hadi. Abi haçavaya bak. Tamam, bir tane öldü ama diğerini ben tutturamam ki, çok uzak oğlum. O adam karga atıyor ya. Ya çok uzak oğlum ya. Aa, tutturdum. Abi yok, imkansız ya. <laughs> İmkansız bir şey. Ejderha koysak iki tane. Belki işe yarar. Hadi lan ejderhalar. Hadi lan. Hadi lan ejderha. Abi karga çok sıkıntı. Karga deyince ölüyor ya. Abi karga deyince ölüyoruz ya. Oğlum kargayı nasıl şey yapacağız ya? Aa, tek kişi kaldı. Abi beni vallahi öldürmeyin. Benim bir suçum varsa gelin beni yani. Aa öldü lan. Lan öldü, dur. Abi. Ya, lan. Ah. Ah. O zaman biz de onların anladığı dilden konuşacağız. Onların anladığı dilden konuşacağız biz de o zaman. Biz de karga göndereceğiz. Hadi bakalım. Hadi gönder karganı. Abi kaç tane karga. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Abi ne ara öldük ya. Ne ara öldük oğlum. Korsanlar bir şey yapabilir mi acaba? Haydi korsanlar. Haydi korsanlar. Bak size güveniyorum. Uzaktan çekin. Abi çok yaklaşmayın. Abi öleceğiniz. Aa çok iyi, çok iyi. Abi nasıl ıskala. Abi ıskaladılar ya. Yapmayın, yapmayın. Ne yapacağız bunlara karşı harbi? İki tane maya şey koyuyorum. Top. Of, ağzına vurdum. <laughs> Bak o da sevindi, gördün mü? <laughs> Hadi son bir tane. Hadi son. Hadi ağzına. Çat. İşte bu. Abi toplar güzel. <laughs> Aa, oha. Aa bak bu sefer çalılarda gizlenmiş imposterlar var abi. Siz hayırdır oğlum? <laughs> Aslı ne var ortada? Ortada bu ne lan? Bu niye kafası küçük bu kadar? Ne yapacağız abi? Ben bilmiyorum. Çok az puan vermiş bu arada. 1400 ne ya? Şimdi bu kategori biraz düşük bir kategoriymiş. O zaman biz bir tane şundan koyduk. Diğerlerinde okçular yapacağız. Şöyle. Diğer bir tane abi 80'e ne var? 80'e ha. Bir tane farmer.
Şimdi bunlar buz okçuları değil mi? Evet, buz okçuları bunlar. Abi çok sürü geliyorlar ya. Sürü geliyor bildiğin. Abi kendinizi öldürdünüz. Ne yapıyorsunuz? Aa şeyi öldürdüler vallahi. Abi bunlar çok sevmiyorum bunları ya. Çok şeyler, yapışıklar ama basitler. La basitler mi değiller mi birazdan anlayacağız. Abi bir tanesi ölmemiş. Abi bir tane şey ölmemiş. Çiftçi. Tamam neyse, okçu adamlar vuruyor onları. Of of. Abi yalnız ıskalıyorlar, ben geçeyim. Abi ne yapıyorsunuz ya, birbirinizi mi sikiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Çekilin şuradan. Tamam o abi headshot vurdum, öyle artık. Öyle artık oğlum, bu ne geliyor adamlar. Abi nereye attın? Abi adam tek bir tırpanıyla ikimizi alabiliyorsa ben bu oyunun fiziğini. Şu adamlar biraz güçlüydü ya. Şöyle atayım. Bunlar şey sarhoşluk veriyor. Ama bunlar pek sarhoş olacağı benzemiyorlar. Bunlar sanki üstümüze üstümüze geliyor. Ha bak mesela bak, düşüyorlar yerlere, gördünüz mü? Yalnız şu adam sarhoş olmadı, bunu atın. Bunu atın, bu adam sarhoş olmadı, atın. Abi hayır ya. Abi kendimizi de sarhoş etmeyi başardıysak ben bir şey demiyorum. Tamam, bunlar hasar da veriyor bu arada. Hadi hadi. Abi düşme yere, ağzına sıçayım, düşme. Ben nereye atıyorum ya? Ben suya kaçıyorum. Beyler ben suya kaçıyorum. Çok iyi plan. Çok iyi plan. Gelme lan. <laughs> Oho uçtu. Beyler ben suya kaçıyorum. Allah'a emanet. Ben sudayım bundan sonra. Abi. <laughs> Lan suda sürükleniyorum, yardım et. <laughs> Abi kendimi öldürdüm Allah aşkına. Şu yok ya, şu köprü bozuyor oğlum olayı ya. Ne yapsak ki ya? Bu ne? Bunu bilmiyorum ama iyi bir şeye benziyor. Melek. Bakalım ne yapıyorsun? Tek attı. Ya atmamış. Atmamış. Tek atmamış. Tek atmamış. Şu an nasıl gidiyor? Biz mi kaybediyoruz? Galiba biz kaybediyoruz. Tamam, melek iyi. Melek iyi. Şu kalkancı da iyi lan. Kalkancıya bak. Kalkancı kaç kişiyi aldı bu arada? Şey, gördünüz mü? Etrafında baltayı çevirerek adam 3-4 kilo aldı ama. Melek hadi ya. İki tane kılıcım var oğlum. Adamların kılıcı yok. Sen yeniliyorsun bir de. Hadi. Ha şöyle çok iyi. Hadi bir ona da vur. Ona da vur. Hadi ona da vur. Çok iyi. Lan bu mu kaldı? Buna da. Abi işte bu ya. İşte bu ya. Bu kadar ya. Bu kadar abi ya. Aa 2500'lük. Bakalım ne var. Şövalyeler arkada da güçlendiriciler işte. Güçlendirici şövalye. Yalnız biraz zor bu arada, fark ettim onu şimdi.
Bence tüfekçiler alır bu turu. Hadi tüfekçiler. Sakın. Of! İki tane şövalye. Bir daha tüfekçiler yalnız. Tüfeğinizi sik ve havaya kaldırmayın. Hadi mermi doldurun artık hadi. <laughs> Hadi. Abi kendi arkadaşınıza sıkmayın. Abi tüfekçilere bak. Abi tüfekçilere bak, şaka gibiler. Vay be. Tüfekçiler neymiş lan? 3 tane şey var burada da. Ne bu? Böyle rastgele adamlar var. Yeniden tüfekçileri deneyeyim mi lan? Hadi lan tekrar tüfekçileri deniyorum abi. Hadi lan tüfekçiler. Abi tüfekçilere bak. 2 kişi oldular oğlum. Ölmedin, ölmedin sen. Oğlum öldün mü? Aşağıya düştün. Oğlum hadi mermi doldurun hadi. Aa hayır, ıskalamayın. Iskalamayın, ıskalamayın, ıskalamayın. Hayır ıskalamayın. Iskalamayın. Aa tamam, tamam, tamam. Aptal gerizekalı. Bak şimdi nasıl vuracak bak. Bak izle. Of, içinden geçtik abi. Tüfekçilerle bu yol alır bu arada. Aa mamut var. Haydi tüfekçiler. Sıkın. Çok iyisiniz. Çok iyisiniz. İyi bir hasar oldu o. Bak ben biliyorum. Yalnız bir taneniz de geri çekilsin. Ben geri çekiliyorum. Çünkü adam saldıracak. Abi geri çekilin. Vurduk ama mamut çok zor ya. Abi adam ezdi beni. Abi ben niye tekrar başlattım? Salağım ben ya vallahi. Vuramadı abi, vuramadılar. Ya da vurdular bilmiyorum ama vuramadılar gibi gördüm ben. Yanlarından geçti. Çat. Tamam bir tanesini öldürdü, sıkıntı yok. Vurun abi, ıskalamayın hadi. Abi çok iyi işte böyle. Abi adam yürüyor, bizimkiler ölüyor ya. Hadi sen de bu koçum, hadi sen de bu. Abi nereye vuruyorsun? Eğimini s**eyim yani gerçekten ya. Balon Archer. Bunlar bayağı iyi. Yani balon okçular. Şimdi mamutu tuttururlarsa balon havaya uçma. Mamut havaya uçması lazım. Abi 200 kilo musun? Uç artık havaya. Hadi kaç tane balon? Abi içten içimizden geçti, bu ne? Abi uç havaya artık. Bak, bak kaç tane balon? Abi yok artık ya. Ben gerçekten bırakıyorum bu işi. Bak vuruyorum, bak vurdum. Hadi uç havaya artık. Lan kaç kere vuracağız sana lan? Lan kaç kere? Abi korktum lan. Harbi korktum, bir anda üstüme bir şey geliyor. Ben sana ne yapayım? Ha ne yapayım ben sana? Ne yapabilirim? Bu ne? Bu ne abi? Bu neymiş merak ettim. Bir de madenci koydum yanına. Madenci öldü.
Bu sadece silah mı sıkıyor ve bunu sen bize 1200 mi istiyorsun? Abi bu ne 1200 oğlum? Hiçbir şey lan bu. Hiçbir şey yapmıyor. Şimdi kafa atan adamlar. Abi kafa atan adamlar da bu iş. İzle bak şimdi. Alacağız turu bence. İçimden öyle doğdu. Hadi kafa atan adamlar. Bak şimdi kafa atıyorlar abi bunlar. Abi nereye atıyorsunuz kafa yani? Gerçekten. Kafan. Aa bak gördün mü abi? Ben sana demiştim abi. Kafa atan adamlar alır bu turu. 3500 puan vermiş. Bu ne? Oo, bayağı güçlüler. Abi bu ne? Oy. Maşallah diyelim, ne diyeyim. Şimdi Mamut bir girse buraya. Tam ortadan bir halletsin o işini. Sonra biz de yandan bir top vursun. Sonra bir de şöyle silahşör. Bak çok güzel bir kadro bence bu. Bence bu yener. Ama önce Mamut'un girmesi lazım. Mamut bir ortaya girmesi lazım. Ha, gir ortaya. Gir ortaya. Of, çok iyisin. Abi ama tamam hadi Mamut, dayan Mamut biraz daha. Hadi Mamut. Hadi Mamut, dön vur, dön vur, dön vur. Of, ezdi kafasını. Hadi hadi top, hadi top, sen de vur. Abi bunlar ne ara öldü ya? Of, çok iyisin top. Kim kaldı lan? Oy abi ölmedi. Abi işte budur. İşte budur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla isterseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman bay bay.